Evet, şimdi ben konser yapacağım. Ee, bugün yanımızda kim var? Gel şuraya. Gel, kafan gözükmüyor. Bugün yanımızda Öykü var. Gel. Ben konser yapacağım. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar. Son arzun nedir diye gelip de bana istediğim şarkı var mı sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerine bakıp da her şeyi anlasalar. Son arzum, ayağıma bastım. <laughs> Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar. Son arzum. Kapatıyorum. Kapatalım mı? Kapatalım. Aa, şey yapalım mı? Gel. Gel götüreyim seni. Gel kapatalım artık. Ya anne sen burada mıydın? Anne sen burada mıydın? Sen şeye git.
Tam olarak buradayım herhalde.
Anne sen buradan gitsen biz video çekeceğiz burada.
Odamda çekin hadi canım.
Ama orada zıplayamıyoruz.
Lütfen.
Anne orada zıplayamıyoruz. Sen oturma odasına gitsen.
Ama ben burada yatıyorum ya. Az önce söyledin ya hazırsın yat diye.
Ama ben burada kastetmemiştim. Tamam.
Başka bir İyi bak.
Bu.
Ama ben oradaydım.
Yanlışlıkla bastım.
Evet.
Gel olsun, burada kocaman benim yatağım var. Kocaman, hiç kullanılmamış. Gel. Bunda da zıplayabiliyorsun ama çok böyle havaya havaya uçamıyorsun, orada uçabiliyorsun. İstersen oraya da geçebiliriz. İstersen burada da durabiliriz. Burada mı duralım, orada mı duralım? Bence burada duralım. Burada atlayamazsın ama. Kamerayı şuraya bir yere koysak ne olur?
Eda bak burada bahçe var.
Evet, burada bak gör. Ablam kızarsa
Kendi yatağında zıplasın.
biz kendi yatağımızda ya da hiçbir yerde zıplamayalım. Şimdi biz seksek oynayacağız.
Tamam.
Ve siz bizi buradan izleyeceksiniz. Ama sizi yere almamız lazım ki görmesin bizi. Şuradan görün. Aa, ışık yok. Onu saklasak mı?
Dur ben de dur. He. Eda bir taş unuttuk.
Aa, doğru. Dur. Ben alıp geleyim, sen arkadaşları bak. <laughs> O zaman atıyorum. Attım. Beş.
Dur.
Aa!
Eda dur. Seksesi yapacağım. Eda ses ses ne yaptın acaba?
Bir şey olmaz, öyle kalsın. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz diyorum. Bir şey olmaz diyorum.
Ses ses yap. Tamam.
Al.
Eda. Bekle beni.
Hadi at.
Hey yedi geldi, hadi yedi kadar.
Bismillah. Onu almıyorsun. Heh. Biraz daha mı arkaya koysak acaba? Biz görsün buradan. Ateşini ayarlayayım. Evet, şuraya kadar zıplıyoruz. Buraya kadar.
Yaptım.
Yaptım mı? Tamam. Nerede aldığın şey?
Oha! Buna yakın, o yüzden bunu basmayacağım. Dur abla, ne oldu?
Noodle'larınızı alın hadi.
Tamam. Evet. Evet. Hangisi benim?
Bu senin.
Tamam.
Al bakalım, bu senin.
Çok yoğurtlu mu bu?
Hı hı.
Tamam.
Öykücüm, sana küçük çatal mı vereyim, büyük çatal mı vereyim?
Hazır. Oradan. Tamam. Ah! Dur bekle, oraya koy. Ben masa getirmek için oraya koydum. Bizim noodle yememizi göreceksiniz. Ay kolu çizilmiş çocuğun, otur. Şimdi biz bir şey yerken hangisini anlatalım?
Hı?
Onu mu anlatalım?
Hangisini? Anlatalım.
Tamam. Şimdi biz e, bir yerden, tamam mı? Bir yerden e, bir şu hani bahçe var ya.
E. Ha.
Baş, bahçedeydik biz Öykü'yle.
Hı hı.
Yiyebilirsin. Sen sade mi yiyeceksin?
Hı hı.
Tamam.
Yağmur yağıyor şimdiden.
Şimdi biz Öykü ile bahçedeydik. Sonra e, Sa- Salih'in olduğunu mu anlatalım? İsim vermeyelim biz. Öykü yanında olduğu için. <coughs> Salih'in ki... Ay. E,
Eda bir şey söyleyeceğim.
evet söyle.
Ben de sabah uyanınca kamera çekmiştim.
Hmm. Tamam. Bir şey diyeceğim.
De.
Salih'in günahı. Ağır. O da eğlenceli. Neyse. E, Salih'in adı pembe olsun. Şimdi e, arkadaşımız küçük böyle beş yaşında. Şu an evde galiba. Okula gitti sabah <laughs> dokuzda. Neyse ya işte pembe olsun adı, olur mu?
Olur.
Tamam mı?
Tamam.
İşte. <laughs> Sonra biz pembe ile aşağı indik. Tamam mı?
Öykü de işte biz gördük geleceğim dedi. Tamam dedik biz. Salih de dedi ki ben gelmem dedi. Ben gideceğim eve. Öyküyle kalmam ben dedi. Neden dedim Salih Efe dedi. Ay pembe dedim. Dedi ki neyse adını vereyim. Salih Efe işte. Dedim neden Salih Efe? Dedi ki e, çünkü ben Ayşe'yi sevmiyorum. Öykü'yü sevmiyorum. Ben de dedim ki e sonra babası geldi. Baba dedi. Tamam mı? Aşağı gel dedi. Annesini de çağırdı. O, annesi de aşağıdaydı zaten, gördüğünüz gibi elektrik yok.
Evet arkadaşlar.
Bir de yağmur yağacak. Bir de görüyor, duyuyorsunuz galiba. Ve güneş var. Şu an şuradan gelen ışık güneş. Görüyorsunuz şurada güneş var. Şurada güneş var. Şurada yok.
Evet evet ama sonra da yağmur ve güneş olursa yağmur yağacak.
Gökkuşağı.
Gökkuşağı.
Gökkuşağı olur. Neyse işte. Salih dedi annesini çağırdı. Öykü annesini babasını çağırdı. Sonra böyle yani böyle Öykü burada, Salih Efe burada, babası onu burada ya arkasında, Salih Efe burada, annesi de orada işte. İşte sonra
Evet arkadaşlar. Salih Efe bizden kıskanıyor tabii.
hı hı. Dedik ben kızları sevmiyorum. Öykü de dedi ki ben de erkekleri sevmiyorum. Sonra biz deniz havuza, evet um, işte orada bir tane havuz var. Oraya gittik biz. Biz de konuştuk ki sen kızları sevmiyorsan o zaman ben de kızım, beni de mi sevmiyorsun dedim. Yo ben sadece Öykü'yü sevmiyorum dedi. Ve ben ona hak vermedim çünkü yani Öykü'nün hatası değil. Ona hak vermedim ben. Öykü'ye hak verdim. Kız kameradan çeksene şu çatalını. Neyse hak vermedim ona. Olmuyor. Gel gel uzaklaşma. Hı, gel. İkimiz de çeksin. Ayrıca çatalın olduğu için ben öyle şey düzelttim. Şimdi. Hmm. Ben şeyli yiyorum, yoğurtlu. Durun.